Esselamu Aleyküm. Nurdan gelen kainat burada nurla nurlanıp tekrar nura doğru gitmektedir. Yani dünya pazarında nur alıp nur satarız. Ancak nur aleminden gelen varlıklar, özellikle insan, eğer burada imandan, Kur'an'dan nurunu alırsa o nuruyla gider nur alemine. Ama ondan mahrum kalırsa nursuz olaraktan, nurlu geldiği halde nursuz olaraktan hayatını idame ettirirse neticede nursuz olaraktan gitmiş olur. Kainatın hakikati bir nurdur. Allah nuru semavati vel ard. Allah yerlerin ve göklerin nurudur. Veya İbn Abbas'ın ifadesiyle münevvirüs semavati vel ard. Yerleri ve gökleri nurlandırandır. Ya nuren nur, ya münevviren nur, ya musavviren nur, ya halikan nur, ya nuran kable külli nur, ya nuran ba'de külli nur. Yani ey nurların nuru olan Allah'ım, evvelinde ahirinde. Böylece Kur'an-ı Kerim nurdur. İnsanın ruhu nurdur. Allah nurdur. Ve böylece kainatın hakikati tabii ki maddenin kendi içerisinde nasıl ki incelik tabiri caizse kalınlığı varsa nur ve nurani olan şeylerin de kendi içerisinde incelik ve kalınlığı var. Sesin nuru, ondan sonra havanın nuru, ısının nuru, bakışın, görüntünün, vicdanın, yani göremediğimiz manevi şeylerin kendi içerisindeki nurluluklarında da farklılık söz konusu olmuş olmaktadır. Onun için kainat genel olaraktan nurdan gelmiş olup adeta şu alemde, şu dünya pazarında kendi nurunu alaraktan böylece buradaki almış olduğuna göre böylece bundan sonraki hayatı şekillenmektedir. Burada nur alırsa böylece o nur ile, önceden getirdiği nur ile gider nur olan aleme. Ama Allah korusun nur ile geldiği halde burada hayatını zulüm, küfür ile, küfre netice veren bütün şubeleriyle aynı şekilde zulümat içerisinde bırakırsa ve böylece bu alemden nurlu olarak değil de nursuz ve zulümatlı bir şekilde zulümat alemine doğru bu sefer geçmiş gitmiş olur. Kainat nurdan yaratılmıştır. Nur aleminin bir tecellisidir. Her şeyin aslında aslına baktığınız zaman kaynağında nur vardır. Özellikle Nur-u Muhammedi aleyhissalatü vesselam vardır. Efendimizin ifadesiyle kainat benim nurumdan yaratılmış buyuruyor. Yine aynı şekilde Cenab-ı Hak böylece levlake levlak lema halaktul eflak buyururken, yani ey Habibim sen olmasaydın, sen olmasaydın ben alemi yaratmazdım hadisi kutsisindeki Kainat olmadan evvel Efendimizin de demin dediğim gibi benim nurum vardı diyor. Allah böylece Efendimizin öz olaraktan kainatın öz ve özetini ifade etmiş olan böylece Efendimizin nurundan kainatı yaratmış olmaktadır. Güneş de zaten aslında zahiren baktığınız zaman madde değil mi? Dünyamızdan 1.300.000 defa büyük. Ama hakikatine baktığınız zaman verdiği şey tamamen nurdur. Aynı şekilde bu dünya pazarı da kendisi madde de olsa ağacıdır, toprağıdır, insanıdır vesairesidir. Madde de olsa onun ürettiği şey manadır, maneviyattır, nurdur ve ruhtur. İnsan da öyle değil mi? Hani ana karnından geldik pazara, kefen aldık, girdik mezara. Yani biz ne yaptık? Ana karnına bir ruh olarak, bir nur olarak geldik. Oradan böylece o kefenimizi aldık. Ondan sonra gideceğiz mezara. Orada cesedimizi, bedenimizi, maddemizi aldık. Ve böylece ruh madde eşliğinde, bastonunda tabiri caizse, koltuk değneğinde bu dünyadaki varlığını geçirdi ve o koltuk değneğini, bastonunu burada bıraktı ve tekrar gitti. Ama ya nur olarak Allah korusun ya da zulümat olarak gitmiş oldu. Onun için Allah'tan gelen vahiy nurdur. Kur'an-ı Kerim zaten 20 küsur adından birisi de nurdur. Verdiği hakikatler ise nurdur. Böylece nurdan gelen her şey tekrar nura inkılap etmekte, nura uruc edip yükselmiş olmaktadır. Ancak işte bu dünya ve bu dünyadaki yaşayışlar, iman ve küfür durumları tamamen neticeyi ve sonucu nur mudur, zulümat mıdır, ne olduğunu belirlemektedir. Onun için İnsan bu nurlu pazarda, nurani pazarda, nurlu olarak gelmiş olduğu, uğramış olduğu bu pazarda bir yolcudur. Böylece o insan o maddesiyle birlikte o nurunu alır. Her şeyden de bir şeye Bismillah der, oradan nurunu alır. Artık o lafız gitmiş, geriye mana kalmıştır. Bir elhamdülillah, elma yiyen ve elhamdülillah diyen insan o mana ile ifade eder ki, o elmanın affedersiniz bu dünyada kazuratı kalmıştır. Artık onun üzerine söylenmiş olan fikir, zikir, şükür, elhamdülillah ebedi aleme doğru uruç etmiştir. Böylece insanlar cennette aslında o elmayı değil, o elma üzerine söylemiş oldukları o elhamdülillahı yemiş olacaklar ister istemez. Demek ki biz de inşallah bu dünyaya bir misafir olarak geldik. Bu dünya misafirhanesinde nurumuzu alırız, nurumuzu satarız. Kazancımız nur olur, sattığımız şey de inşallah bir nur olur. Ne gibi? Güneş mesela yansıdığı zaman bir aynada onun ışığı, onun feyzi, onun o nuru o aynaya yansımış oluyor. İşte insan da aslında hakikatin bir aynasıdır.
Ruhun da aynı zamanda maddi aleme yansımış olan bir aynasıdır. Böylece ruh o beden aynasında yansımış olan o nuru, o feyzi alaraktan böylece nurlanmış oluyor. Mesela şöyle diyebiliriz ki insan ruhu da aynı şekilde böyledir. Kalp mesela temizse iman nuru ister istemez orada parlaklılığını göstermiş olur. Ama Allah korusun, Kur'an'da da o perdelenme ifadelerini Rabbimiz ifade ediyor. Yani özellikle gafletle, dalaletle, nefisle eğer perdelenmiş ise Allah korusun artık o karanlıklar ve zulümatlar içerisinde kalmış olmaktadır. Mesela bir toprak nasıl ki köküne bağlı ise, o kökü onu ayakta tutuyor ise ruh da Rabbisine bağlıdır çünkü oradan gelmedir. وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ ruhi. O ilahi kaynaktan gelen işte o ruh bir nurdur, bir ruhtur. Yani bir madde değildir. İşte o mesela ağaç nasıl ki güneşten olsun, topraktan olsun, sudan olsun, değişik şeylerden aldığı şeyler ile beslenir ve bir meyve olur. İnsan ise işte imandan olsun, Kur'an'dan almış olduğu hakikat böylece ışığıyla, nuruyla onunla beslenir. Adeta bütün duygularıyla, bazen cesediyle, işte ruh eğer zaten cesede hakim gelirse, ruh cesede, akıl aynı şekilde mideye hakim gelirse insan nurlaşmış olur. İçi de nur, dışı da nur olmuş olur. Nitekim Fetih Suresinde simahum fi vucuhim min eseri sucud. Secdenin eseri onların simalarında görülür Cenab-ı Hak diyor. İşte demek ki bu dünyaya gelen insan, nur olarak gelen insan, secdede o nuru ve o nurun feyzini ve nuraniyetini, parlaklığını aldığı zaman böylece adeta kendisi de bir nur olmuş oluyor, nurani hal kesbetmiş oluyor. Onun içindir ki Cenab-ı Hak da Kur'an-ı Kerim'de zaten öyle ifade eder. İnna Allaha iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cennet. Allah müminlerden mallarını ve canlarını onları cennet vermek karşılığında satın almıştır. İşte bu da insanın nuraniyet kesbetmesiyle, yani imanın vermiş olduğu kendisindeki o hakikatla nuraniyet kesbetmesiyle. İşte o besleneceğimiz kaynak iki kaynaktır. Yani birisi Kur'an-ı Azimüşşan ve onun kalpte yansımış olan ve yerleşik olan iman hakikatlarıdır. O iman insanın bütün duygularını tenvir eder, aydınlatır, parlatır ve bir derece hakikatına rücu etmesine vesile olur. O da tabii ruhu besler ve böylece nurani olan o duyguların hepsi birden ruhu beslemesiyle ruh bir güç ve bir kuvvet kazanır. Ruh ne kadar güç kuvvet kazanırsa Rabbisiyle olan irtibatı da o derece daha güçlü, daha da kuvvetli olmuş olur. Onun için biz Yani buraya o nuru almaya geldik. Zaten nurduk inşallah. İnşallah burada da o nuru alırsak nurlar katlanarak tıpkı Efendimizin dediği gibi el vudu alel vudu nurun ala nur. Abdest üzerine abdest, nur üzerine nur gibidir. İşte abdest bir nurdur, secde, namaz bir nurdur. İman zaten imanın hakikatları başlı başına bir nurdur. Böylece o nuraniyet içerisinde güçlü bir nur halini insan kesbettiği zaman böylece o manada daha da güçlenmiş, o manada daha da hakikatini bir derece bulmuş olur. İşte eşyanın hakikati nurdur. O manadır, lafız değildir. Lafızlar nurani hakikatların yansımasına vesiledir. İşte yani aynen bilgisayar bu konuda teknoloji bugün bunu çok güzel ifade ediyor. Teknoloji, yani bakıyorsunuz o kasa nedir? O kasa zahiridir. Kasanın bir şu manada yani içindeki esas olan şeyleri dışa yansıtmak için bir araçtır. Yoksa kasanın içerisindeki esas olan o programlardır. O da ne ile oluyor? Işık ile oluyor. Enerjinin oraya gitmesi, monitörden ve ekrandan onun yansıyarak görünmesiyle olmuş oluyor. Onun için neye bakarsınız bakın. Yemeği yediğiniz zaman yemek maddedir değil mi? Hanımlar ellerine sağlık. Yapmış oldukları çeşitli malzemelerle yemek yapıyorlar. Sofraya geliyor. Rabbim oruçlarınızı da kabul etsin. İftar zamanında lezzetli yemekleri afiyet olsun yiyorsunuz. Yani o yediğiniz şey kazurat olarak geri çıkıyor. Ama ondaki o mana var ya, dilin almış olduğu, ruhun almış olduğu, hatta göz ve kulak gibi duyguların almış olduğu o lezzet, o zevk maddi değildir, manevidir. Şunu hiç unutmayalım. Göremediğimiz şeyler, gördüğümüz şeylerden çok çok fazladır. Biz bunu Allah'a iman konusunu ifade ederken, mesela kapı çaldı, kapıya bir bakar mısın denildiğinde gidip kapıya böyle bakmıyoruz. He, zil çaldı, kapıyı açacağız. Anne kızına diyor ki kızım yemeğin tadına bakar mısın diyor. Şimdi kafasını herhalde tencerenin içerisine koymamış oluyor. Veya öğrenci öğretmenine diyor ki hocam diyor şurayı anlamadım bir bakar mısın diyor. Şimdi öğrenci gelip o sözüne öğretmen bakmıyor. Orada ne anlaşılması gerektiğini söylüyor. Onun için bütün bunlar hep nurdur işte. Nurdur. O defter, o kapı, o yemek bunlar birer lafızdır. Onun için kainattan maksut olan işte o nurdur. Ahirete giden ve gidecek olan işte o nurdur. Burada kalan lafızlardır. Burada kalan affedersiniz kazurattır. Kabalıklar, materyaller, madde gibi şeylerdir. Hakikatla beraber o nur, ruhla beraber güçlenmesiyle beraber gider. Ama Rabbim muhafaza eylesin. Eğer nur gelen o insan küfür ile, dalalet ile hayatını ve halini zulmete döndürürse o zaman o nur da gider, o zulmet kalır ve o şekilde geldiği yere o ruh gidememiş olur.
Rabbim muhafaza eylesin. Rabbimiz kabrimizi de, kalbimizi de, neslimizi de, nefsimizi de, ailemizi de, dünyamızı da, ahiretimizi de nur eylesin. Hayırlı nur ve nurani hayatlar, saygı ve sevgilerimle.